Bugün garip bir titreşim hissediyorum.
Sonic, etrafındaki hava değişiyor.
Vücudumdan buz gibi bir enerji yayılıyor.
Bu sıradan bir durum değil.
Durduramıyorum, güç büyüyor.
Belki dışarıdan bir etki vardır.
Enerji kuzeye doğru çekiliyor gibi.
Orada bir şey olmalı. Hadi bakalım.
Hızımı kullanacağım, peşimden gel.
Peşindeyim Sonic.
Hava daha da soğuyor.
Buradaki sıcaklık normal değil.
Bir ışık parlaması görüyorum.
Dikkatli ol, bir şeyler oluyor.
Işıktan biri çıkıyor.
Tanıdık biri mi?
Bu Elsa mı?
Elsa, buraya nasıl geldin?
Buradaki büyüyü hissettim ve geldim.
Bu enerji benim içimde patlamak üzere.
Büyü seni etkiliyor, yardım edebilirim.
Ne yapmalıyız?
Önce enerjiyi dengelememiz lazım.
Çabuk olun, kontrolümü kaybediyorum.
Elsa, hazır mısın?
Evet, başlayalım.
Gözlerim, her yeri buz gibi görüyorum.
Sakin ol Sonic. Gücün seni yönetmesine izin verme.
Enerji seviyesi çok yüksek.
Başaramazsam ne olacak?
Hep birlikte başaracağız.
Tamam, size güveniyorum.
Başlıyoruz.
Enerjiyi sana geri yansıtacağım.
Hazırım.
Şimdi Elsa.
İşte geliyor.
Hissediyorum, güç dengeleniyor.
İyi gidiyorsun Sonic.
Dayan biraz daha.
Bu çok garip bir his.
Enerji sabitleniyor.
Sanırım başardık.
Güzel iş Sonic.
Şimdi her şey normale dönüyor.
Ama bir şey doğru gelmiyor.
Neyi hissediyorsun?
Gücüm normale dönmedi, değişti.
Nasıl bir değişiklik?
Hızım arttı ama her adımda buz izleri bırakıyorum.
Vay canına!
Büyü sana buz yeteneği vermiş olabilir.
Yani şimdi buz Sonic oldum mu?
İnanılmaz görünüyor.
Ama dikkatli olmalısın.
Bunu denemek istiyorum.
Hemen mi?
Tabii ki, denemeden bilemeyiz.
Bir an önce gücünü anlamamız gerek.
İşte geliyor, süper buz patlaması.
Sonic, yavaşla.
Vay be, yere dokunduğum an buz oluşuyor.
Dengeyi öğrenmen gerekiyor.
Bunu kontrol etmeyi öğrenebilirim.
O zamana kadar çok dikkatli ol.
Ben sana nasıl kullanacağını öğretebilirim.
Harika, eğitim zamanı.
Önce küçük bir test yapalım.
Ne testi?
Buz hedeflerini vurmayı deneyelim.
Kolay.
Şuradaki sütunları dene.
Buz vuruşu.
Harika bir başlangıç.
Neredeyse sütunu devirdin.
Daha iyisini yapabilirim.
Sabır Sonic.
Hemen öğrenmek istiyorum.
Önce temel hareketleri öğren.
Tamam, tekrar deniyorum.
Güzel. Hedefi tam ortadan vurdun.
İşte bu.
Buz gücü eğlenceliymiş.
Ama büyük sorumluluk da getirir.
Bunu doğru kullanacağım.
İkimiz de sana güveniyoruz.
Teşekkürler dostlarım.
Şimdi yeni bir görev zamanı.
Ne görevi?
Enerji dengesini korumalıyız.
Nerede?
Güneyde büyük bir enerji sızıntısı var.
Hemen gitmeliyiz.
Buz hızım hazır.
Dikkatli olalım.
Hızlanıyorum.
Elsa, yetişebilecek miyiz?
Onun kadar hızlı olamayız ama destek olacağız.
Güney tarafı garip şekilde parlıyor.
O parlamada büyüyle ilgili olabilir.
Yaklaşıyoruz.
Enerji çok kararsız.
O bölgede bir portal açılıyor.
Portal mı?
Büyü dengesizleştiği zaman portallar oluşabilir.
Ne yapacağız?
Portaldan yayılan enerjiyi durdurmalıyız.
Hemen harekete geçiyorum.
Destekliyoruz seni.
Buz hız dalgası.
Portalın enerjisi zayıfladı.
Devam et Sonic.
İşte, portalı daraltıyorum.
Biraz daha...
Neredeyse kapandı.
Başardık mı?
Evet, enerji dengelendi.
Harika iş çıkardık.
Buz gücü gerçekten işe yaradı.
Şimdi enerjiyi dengelemeye devam etmeliyiz.
Başka bölgelerde de sızıntı var mı?
Haritaya bakalım.
Kuzeybatıda küçük bir anormallik var.
Oraya da bakarız.
Önce biraz dinlenelim.
Dinlenmek mi? Hadi canım.
Enerji toplamalıyız Sonic.
Tamam tamam, küçük bir mola.
Sonra tekrar harekete geçeriz.
Anlaştık.
Gücün büyüyüp büyümediğini kontrol etmeliyiz.
Hadi test yapalım.
Minibüs parkuru kuruyorum.
Bu iş çok eğlenceli olacak.
Kontrol yeteneğini test edeceğiz.
Hazırım.
Başla.
Hızlı ve dikkatli.
Denge mükemmel.
Harikasın Sonic.
Parkuru tamamladım.
Kontrolün çok iyi gelişmiş.
Şimdi ikinci aşama.
Daha zoru mu?
Evet, mini buz tüneli.
Hadi başlayalım.
Tünel hazır.
İçeri dalıyorum.
Hızını koru.
Duvardan sekme yap.
Yaptım, buz pateni gibi.
Muhteşem.
Yeni yetenekler kazanıyorsun.
Bunu sevdim.
Ama daha öğrenecek çok şey var.
Sabırsızlanıyorum.
Önümüzdeki görev daha büyük olacak.
Daha büyük mü?
Yeni bir büyü fırtınası yaklaşıyor.
Bu sefer çok hazırlıklı olmalıyız.
Hazırım, herkesi koruyacağım.
Birlikte başaracağız.
Gücümüze güç katacağız.
Hadi başlayalım.
Enerji kalkanlarını hazırla.
Buz kalkanı oluşturuyorum.
Enerji yükseliyor.
Sarsıntı başlıyor.
Dayanın.
Birlikteyiz.
Enerjiyi bir araya toplayın.
Bütün güçle.
Bunu başarabiliriz.
Biraz daha.
Son bir hamle.
Şimdi.
Başardık.
Enerji dalgası dağıldı.
Biz bir ekibiz.
Eğer siz de ekiptenseniz kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.